Babam, senin nasihat edip de öğrettiğini biz çocuklara öğretemedik babam. Senin bizleri nasıl da yönettiğini biz veremedik, asi oldular babam. Senin yanında bizler lal olurduk. Sen içeri girince de doğrulurduk. Taze hamur gibi de yoğrulurduk. Bunlar hiç yoğrulmuyor babam. Seninki gibi geçer mi bir sözüm? Allah şahit senin verdiğin özüm. Bunları silmek oldu tek çözüm. Nasihat almıyor bunlar babam. Sen görsen yüzlerine bakmam. Asi olanlara su olsam akmam. Yine de ata olduğumu kalkmam. Bizim çocuklar nankör babam. Vasiyetim ölüme gelmesinler. Gelseler de selam vermesinler. Gözyaşımı bunlar silmesinler. Hakkım helal değildir babam. Ali çobanım, babamı özlerim. Dua etmek için gün gözlerim. Vallahi doğru benim sözlerim. Rüyama bir gelsen babam, babam.